Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık keki ve muhallebisiyle nefis bir kakaolu tart pasta tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle uygun bir karıştırma kabına 2 tane yumurta ve 1 çay bardağı toz şekeri alalım. Köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım. Ne kadar çok çırparsanız kekiniz o kadar güzel kabarır. Ayrıca yumurtaların oda sıcaklığında olmasına da dikkat edelim. İçerisine 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kısa bir süre daha çırptıktan sonra kuru malzemeleri ekleyebiliriz. 2,5 çay bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı ilave edip son kez mikserle tüm malzeme karışıncaya kadar çırpalım. Şimdi tart kalıbımızın her tarafını güzelce yağlayalım ve hazırladığımız hamuru kalıba boşaltalım. Ben şu anda gördüğünüz çeşitte bir kalıp kullanıyorum. Aşağı yukarı bu ölçülerde farklı marka ve modellerdeki herhangi bir kalıbı da bu tarif için kullanabilirsiniz. Önceden 175 dereceye ısıttığımız fırında 20 dakika pişmeye bırakalım. Sıra geldi kremasını hazırlamaya. Uygun bir tavaya 2,5 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 poşet toz krem şantiyi alalım ve sürekli karıştırarak pişirelim. Kaynayıp koyulaşan kremayı şimdi farklı bir kaba aktaralım. 1 tatlı kaşığı sıvı yağ veya tereyağı ekledikten sonra mikser yardımıyla kabuk tutmaması ve hızlıca soğuması için tekrardan çırpalım. Şimdi fırından aldığımız tart kekini oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirelim. Ardından ters çevirerek kalıptan çıkartalım. Yumuşaması için her yerini sütle ıslatalım. Daha sonra ılıyan muhallebiyi üzerine boşaltalım. Bir spatula yardımıyla üzerine düzeltelim ve birkaç saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Dolaptan aldıktan sonra üzerine dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Ben rendelenmiş çikolata, hindistan cevizi ve biraz da kiraz şekerlemesiyle süslemeyi tercih ettim. Görüntüsü kadar lezzetiyle de beğeni toplayacak bu tatlıyı mutlaka siz de deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Açıklamalara kakaolu tart pasta ile ilgili tüm detayları ekliyorum. Ayrıca açıklamalarda lezzetine güvendiğim farklı tatlı tarifi önerilerimi de bulabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı ve önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.